Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün omlet yapacağız. Malzemeler: üç tane yumurta, iki çorba kaşığı rendelenmiş beyaz peynir, iki çorba kaşığı süt, bir çorba kaşığı un, üç dört dal ince ince doğranmış maydanoz, tuz ve omletimizi pişirirken de iki çorba kaşığı tereyağı kullanacağız. Evet, hazırlanışına geçiyoruz. Yumurtalarımızı döküyorum derin bir kaba şu şekilde. Şöyle çok az tuz ilave ediyorum, yarım çay kaşığı. Ve sütümü de ilave ediyorum şu şekilde. Ve yumurtalarımızı çırpıyoruz. Güzelce çırpalım. Çatal ile çırpıyorum. Tabii siz tel çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, unumuzu ilave edelim. Peynirimizi ilave ediyorum. Evet. Ve maydanozlarımı da ilave ediyorum. Tekrardan çırpıyorum omletimizi. Evet, güzelce çırpalım. Evet, omletimizi güzelce çırptık. Şimdi tereyağımızı eritiyoruz. Tavamızın her tarafına böyle, e, tereyağımızı yayalım. Ben krep tavasında pişireceğim omleti. Evet, şu şekilde. Evet, omletimizi krep, krep tavamızın içine boşaltıyoruz. Şu şekilde. Yapışmaz bir tava kullanırsak omletimizi daha rahat çeviririz. Evet, şu an orta ocakta, e, omletimin pişmesini bekleyeceğim. Evet, omletimiz pişiyor. E, omletimiz pişmeye başlayınca hafif sallıyoruz böyle. Evet, sallanıyorsa pişiyor demektir. Tabii kokuları ve omletin, e, sesini de takip ediyorum, pişme sesini. E, evet, az kaldı. Birazdan çevireceğiz. Evet, omletimi şimdi çevireceğim. Üzerine düz bir tabak yerleştiriyorum. Şöyle dümdüz tabak yerleştirelim. Ve tavayı şu şekilde ters çevirelim. Evet. Şimdi tekrardan geri ittireceğiz. Şu şekilde. Evet, şöyle ittirelim. Evet, peçeteyle, havlu peçeteyle çok rahat ittiriliyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen tavaya aktı omlet.
Şimdi öbür tarafını pişireceğiz. Şöyle düzenliyorum üzerini. Evet, düzen. Şöyle. Tekrardan ocağa yerleştiriyorum tavamızı. Evet, omletimiz pişti. Servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugün çekimimi yine kızım Yaren yaptı.
Aynen ben yaptım. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.